Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Android telefonunuza Opera Touch tarayıcısını nasıl indirebilirsiniz? İlkin tarayıcıma geliyorum. Tekrar Opera'yı açtım ama normalde Play Store'da indirmemiz lazım ama Play Store'dan kaldırılmış gibi görünüyor. Biz de internet üzerinden Opera'nın kendi sitesi üzerinden indireceğiz. Ama arama kısmına arkadaşlar Opera Touch for Android yazdım. Arama yaptı. Opera'nın kendi sitesine yönlendiriyor beni. Gördüğünüz gibi opera nokta com. Burada Opera Touch indir seçeneği var arkadaşlar. Buna tıkladım. İndir dedim. Aç diyeceğim. Uygulama hazırlanıyor diyor. Burada <clears throat> farklı kaynaklardan gelen yazılımları telefonunuza yüklemeniz için izin verilmesini istiyor. Şöyle bu kaynaktan izin verin dedim. Geri dedim. Şurada bir birkaç saniye beni bekletiyor. Şunu tıkladım. Sonra tamam diyeceğim. Tamam dedim. Şimdi telefonumun indirilenler dosyasına gidiyorum. A P K'lere girdim. Şurada Opera Touch var. İzin vermeme rağmen tekrar aynı şeyi istiyor benden. Bekliyorum. Açtım. Tamam dedim. Yükle dedim. Telefonuma yüklemeye çalışıyor. Aç dedim. Gördüğünüz gibi telefona Opera Touch'ı yükledi arkadaşlar. Devam et dedim. Gezinmeye başla ve artık Opera Touch telefonumuza yüklenmiş. Şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi yüklenmiş arkadaşlar. Ben Opera Touch'ı sık sık kullanıyorum. Şöyle aşağı indirdim. Bu şekilde telefonunuza, Android telefonunuza Opera Touch'ı indirebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.